Canım annem, bu programı senin için hazırlamış bulunmaktayım. Şu an karşımda bunları söyleyebiliyorsam senin sayende. Çünkü sen olmasaydın ben olmazdım. Sen olmasaydın ben yürüyemez, koşamaz ve bunları yazamazdım. O yüzden sen benim için hayatımın çok kıymetli bir parçasısın. Seni çok seviyorum canım annem. Anneler günün kutlu olsun.
Gel. Gel buraya. Küçük cadım benim, küçük kuzucuğum yapayım. Bir de buradan.
Güzel düşünüp yazmışsın.
Oo. Hani çakma?
Burada. Ben yakayım mı? Ben yakabilirim.
Yak da üfle haydi.
Oo, elim yaktı.
Hepsini yakacak mıyız Hatice?
Evet. Yakıyorsun değil mi elini? Ben de yaktım.
Haydi şey et.
O istersen. Aç aç aç. Soğuk, sıcak. Hadi gel keselim hadi.
Hı hı.
Üfürün ilk önce.
İnşallah.